Antibiyotik kanalına hepiniz hoş geldiniz. FITIK Özel'in yeni bölümündeyiz. Alp'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün Mare of Easttown adlı mini diziyi konuşacağız. Neden bu diziyi konuşuyoruz hiçbir fikrim yok ama konuşmak istedik. Lak diye konuşalım dedik. Alp'cim hoş geldin. Nasılsın öncelikle?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İdare ediyoruz. Okul işte falan. Keyifsiz.
Hemen mod düşüyor falan.
<laughs> Okul deyince çok...
Bu dizinin mod düşürdüğü yetmemiş gibi bir de
Bir de okul bittikten hemen sonra izlemiştim. Acayip iyi gelmişti sağ olsun.
<chuckles>
Evet, FITIK Özel'de biliyorsunuz ki arkadaşlar Fıtık'ta konuşamadığımız dizileri ve bazen toplanmış haber birikinti yığınlarını konuşuyoruz. Bugün de Mare of birikinti yığınları nasıl kelime?
Birikinti yığınları.
Bence iyi.
Süper. Bayağı iyi.
Bir gün bir single çıkartırsak ismi bu olsun.
Aynen. Anlayan anladı.
Çalmayın ha.
<chuckles> Abi ben bu diziyi hiç duymamıştım.
Ya ben boş yapacak.
Çok ilginç bir şekilde. Ki bayağı da hani nasıl desem hani bayağı da oy verilmiş I M D B'den vesaire.
Enteresan bak ha.
Sen diyene kadar hiç duymamıştım. Yani direkt atlamışım. Bilmiyorum, belki mini dizi olduğu içindir falan. Gözümden kaçmış.
Ya benim dört yıl listemde yattı. Güzelce yattı, yattı, yattı. Ben çünkü ta ilk çıktığı dönemi hatırlıyorum. iki bin yirmi bir yılında bayağı olay olmuştu.
Hı hı.
H B O Max'te sanırım son bölümü o dönem için H B O Max'in en çok izlenen dizi bölümü mü? En çok canlı izlenen dizi bölümü mü?
Aynen. Onu not almıştım, söyleyecektim onu bölümün sonunda.
Öyle bir saçma. Ciddi misin?
Aynen.
Ben o dönemden öyle bir şey olmuştu yani. Tam hatırlamıyorum.
Aynen.
Öyle bir şey olmuştu. Vallahi babam açtı. Böyle bir dizi varmış dedi. Aa biliyorum ben bunu falan filan. Başladık izlemeye. İşte o başladık izlemeye yani. Yarısını izledim. Sonra kalan yarısını izledim. Arada mola vermeden. Ee, sürükleyici bir dizi.
Aynen.
Herkese tavsiye ediyorum ben daha şimdiden videoya girmeden. Ama biz Alp'le böyle inciğine cincine inceleyeceğiz diziyi. Hani ne anlatmak istiyor, ne vermek istiyor, nesini beğendik, neden bu dizi üzerine konuşuyoruz diye bam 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 gireceğiz. Öncelikle genel fikirlerinle başlayayım Alp. Sen genel fikirlerini verdikten sonra ben de birazcık veririm. Sonra detaylara inmeye başlarız.
Abi ben şöyle diyeyim. e, Ben bu aralar pek dizi izleyemiyorum. Sen de izleyemiyorsun.
Aynı problem bende de var.
Yani izlemek istediğimiz çok fazla dizi var. Ama abi çok uzun oluyor bazıları, tamam mı? Ya biz daha Sopranos izlemedik mesela.
Evet abi ya.
Anladın mı yani? Onu nasıl izleyeceğiz bilmiyorum.
Oğlum ben daha şeyleri de izlemedim ki. Planet Earth'leri falan da izlemedim. Ona bile üşeniyorum ya.
Mesela yani. Bir sürü izlenecek dizi var, tamam mı? O yüzden sen deyince abi bu yedi bölüm falan mini dizi başlıyor bitiyor falan, hemen şey yapayım dedim bari. E, izleyeyim dedim. Ki gerçekten yani bir oturuşta iki oturuşta izledim. Merak uyandırıyor yani. Ki yoruyor. Bayağı yoruyor. Yani mental olarak falan ama e, seni ayakta da tutuyor. Drama konusunda özellikle. Hatta şöyle diyeyim. Eğer Dark'taki o aile dramasını vesaire sevdiyseniz o köydeki o çarpık ilişkiyi birebir burada var. Sadece işte zamanda yolculuk, kuantum falan yok yani. Değil mi? Öyle diyebiliriz yani kısaca.
Abi o hatta o şöyleydi yani Dark'ta. O dediğin gibi kuantum kuantumla birleşince biraz daha sci-fi'ye kayıyordu ve insanlar ilişki özelinde özellikle dikkat etmek istediklerinde ilişkileri fark edebiliyorlardı. Mare of Easttown aynen ana tema oydu.
Ama aslında Dark'ın şeyi oydu. Ana teması yani. Biraz da mitolojik anlatı sunup, soslayıp onu şey yapıyordu, amaçlıyordu.
İlgi çekiciliği oradan kazanıyordular. Mare of Easttown'da böyle bir şey yok. Yani bayağı bildiğin aile draması yani Mare of Easttown.
Direkt polisiye.
Hatta polisiyeden daha çok aile draması bence de kesinlikle. Ben ilk başlarken biraz daha polisiye şeyiyle izledim.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü biraz ağır başlıyor dizi aslında. Hani full olay çözeceğiz falan değil.
Evet, ilk iki bölüm bir tık tempolu.
Ya olay aynen.
Sherlock vari girmiyor yani.
Hani oradaki polisiye olayı biraz daha tuzu biberi oluyor. Hani hikaye destekleyici unsur da o dramayı desteklesin diye var kesinlikle.
Ya kesinlikle katılıyorum dediğin şey yüzde yüz. Bir yandan da Mare of Easttown'un güçlü olduğu nokta bence bu ayaklarının yere bastığı nokta. Özellikle bir parça ayırdım buna. Gerçekçiliğini konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Benim genel fikrim de ya senle hemen hemen aynı. Uzun zamandır böyle bir kasaba draması izleyip bu kadar etkilendiğim olmamıştı. Bayağıdır izle, izlesem bir filmde falan izlediydim yakın zamanda ama bu kadar etkilememişti beni. Mare of Easttown hayatın gerçeklerini gerçekten yüze çarpan bir dizi. Acı veriyor yani izlerken.
Evet.
Mod düşürüyor gerçekten.
Aslında hiç de uzak olmayan şeyler bize. Gündelik hayatta, haberlerde görmediğimiz şeyler değil yani.
Değil abi işte değil. Sadece Mare karakteri belli bir noktadaki inadı birazcık bizde yok. Yani o noktaya bizim konuşamayacağımız detaylar giriyor ülke. Her ülke bazında bu arada.
Hı hı.
Her ülkenin kendi dinamikleri oluyor. Ki Mare da bundan ağzı yanıyor. İlerleyen dakikalarda buna değiniriz. Çok söyledim bunu ama genel fikirlerimiz bu şekilde. Öncelikle ben e, dizinin konusu falan filan işte ne anlatmak istiyor verdiğim mesajdan ziyade Kate Winslet ve oyunculuk performanslarına birazcık değinmek istiyorum. İlk ama sözü sana veriyorum.
Abi şöyle, ben burada gerçekten şeyi çok beğendim. Kate Winslet'in aşırı doğal, e, makyaj olarak özellikle. Yani hatta kendisi de herhalde biraz bak bakındım. Hani talep etmiş. Özellikle makyaj yaptığı sahnelerde bile yine doğal duruyor, anladın mı? Ve aynen kesinlikle.
Karakterin yapısına çok uygun.
Ve bu kadın hiç şey yaptırmadı diye biliyorum. Estetik, botoks vesaire.
Ben de öyle biliyorum ya.
Ve bu çok önemli bir şey ve burada gerçekten bunun şeyini görüyoruz yani. Karşılığını görüyoruz kesinlikle. Yani tek iyi oyuncu olarak da Kate Winslet değil, bence tüm kadro çok iyi. Bu çok önemli bir şey.
Bence de.
Dizide zayıf bir oyunculuk görmüyoruz.
Yok, yok.
Gerçekten yok. Yani en yan karakter bile sırıtmıyor asla. Ve bu, bu tür bir dramada çok önemli bence. Çünkü zaten çözülmesi gereken bir cinayet var. İşte aile draması oradan ilerliyor. Bölümler ilerledikçe yeni bir şeyler öğreniyoruz vesaire. O yüzden çok kilit yani. Dizi o konuda çok başarılı.
Oyunculuklarla ilgili şunu ekleyeyim hemen. Kate Winslet'ın oyunculuğu zaten çok çok iyi dizide ama iki kişiyi çok beğendim. Bir Evan Peters çok güzel oynuyor. Yani bence ke-
Hatta dizide bence, pardon lafını böldüm, en optimistik, sırıtan karakter o baktığında şey olarak.
ama her hepimizin hayatında öyle bir insan vardır ya, onu da temsil ediyor işte.
Aynen ama o dinamiği çok iyi tutturuyor. Senaryoda çok iyi bir dinamiği var yani.
Kesinlikle. Ee, onun dışında bir kişinin daha öne çıkarırım. Genç Mare'in genç kızını oynayan Angourie Rice.
Aynen.
Ee, kendisini Spider-Man Homecoming, Homecoming'de e, üniversitenin haber spikeri şeklinde gördük.
Spider-Man'lerde de görmüştük.
Guy Pearce da çok iyi oynuyor mesela.
Aynen.
Sosie Bacon da çok iyi oynuyor.
Abi bir de bence annesi çok iyi oynuyor.
Yani hani o kadar fazla X faktör oyuncu var ki dizide. Bu dizinin genel olarak bütün e, şeyini etkilemiş. İzlerken şey diyorsun yani. Bu karakter yabani hissettiriyor işte. Bu karakter çok böyle yapay hissettiriyor. Öyle bir karakter olmuyor. Yani çocukların psikolojik durumu, annesinin psikolojik durumu, annesinin zamanında işte eşini kaybetmesi, bunun etkileri falan dizide.
Aynen.
Yani sadece yedi bölümde bu kadar iyi verebilmeleri çok güzel yani.
Aynen abi kesinlikle.
Beni çok mutlu etti açıkçası.
Ve bence şey çok başarılı. Özellikle çocuk karakterlerde ya da ergen karakterlerde onları da gri bir şekilde verebilmesi çok büyük başarı.
Bence de.
Yani kimseyi şey demiyor işte bu iyi bu kötü şeyine koymuyor.
Mesela ölen
Herkes insan diyor kısaca dizi. İşte herkes hata yapıyor. İşte herkesin kendi doğası var vesaire. Yani en
o ölen kızın adı neydi ya? Gerçi pardon lafını böldüm de onu bulamadım.
şey Erin. Erin McMenamin.
Mesela onun oyunculuk da acayipti ya.
O zaten o Cailee Spaeny her yerde görüyoruz.
Şov yapmış mesela o da.
Evet.
Yani eks-, ekstra faktör. Yani mesela normalde dersin ki bu zaten kız, atıyorum spoiler arkadaşlar bu arada, burada uyarıyı vereyim.
Evet.
Dizinin ilk bölümünde işte ilk bölümlerinde ölüyor bu karakter. E bu karakterin oyunculuğundan ne kadar faydalanabiliriz abi?
Ama dizi boyunca onun etkisini hissediyorsun kesinlikle.
Evet abi, flashback'te bile inanılmaz oynuyor kız yani.
Ki çok fazla flashback'i yok aslında. Bir arada fotoğrafta görüyorsun, işte bir şey ama o ilk bölümdeki gördüğün etkisi gerçekten yedi bölüm boyunca devam ediyor.
Ben de yüzde yüz katılıyorum bu noktada sana. O aile hissini de doğru verebilmişler. Yani ailenin şeyinin parçalanması, bunun genel olarak bütün kasabaya etkisi ve küçük kasabalarda böyle küçük aile parçalanmalarının uzun vadede genel olarak kasabaya nasıl etki yaratabileceğini de iyi vermiş bence dizi.
Hı hı.
Oyunculuklar buna çok büyük etki yapmış. O yüzden oyunculukları ilk başa aldım. Bence çok büyük X faktör bu dizideki oyunculuklar. Yani normal bir diziden çok daha iyi oyunculuklar var yani.
Ve bu kadar az bölümde, yani tekrar tekrar söylüyoruz, gerçekten bu kadar bağ kurdurabilmesi çok büyük başarı.
Bence de.
Yani yedi bölüm bir şey değil yani. Tam bir sezon gibi bile değil. O kadar uzun değil yani.
Çoğu dizi on iki on üç bölümde anlatıyor derdini ve anlatamıyor.
Aynen. Ya da anlatamıyor.
Mare of Easttown anlatıp başarabiliyor. Bu çok önemli bence. Geçelim şimdi temaya. Ee, Alp'in birazcık da söylediği o kasaba renk paleti olsun, şey olsun, birazcık dark, hafif esintileri. Dark'ın ayağı yere basan kısımlarından esinlenilmiş diye söyleyeyim. Yani tutup hani ne alaka diyeceksiniz. Mesela hani izleyen iki dizi birbirinden çok alakasız ama renk olarak vermek istediğim mesaj olarak hepimiz insanız, hepimizin doğası var, hepimiz hata yapıyoruz kısmında bence Dark'la bayağı eşleşen bir dizi Mare of Easttown.
Aslında hiç değil abi, hiç değil.
Sadece onun bütün sci-fi kısımlarından arındırılmış hali gibi.
Eee, dizide çok ağır şeyler işleniyor, temalar işleniyor. Mesela bir tane siyahi kardeşler vardı. Mesela uyuşturucu teması güzel işleniyor.
Çok az olmasına rağmen. Çok çok az.
Çok az olmasına rağmen ama akılda kalıcı mesela.
Doğru.
Yani bağımlılık, hatta şöyle bağımlılığı daha genel işliyor. Yani sadece işte uyuşturucu madde olarak vesaire de değil. Karakterlerin kendi içinde de şey yapıyor kesinlikle.
İlaç olarak veriyor.
Yani o obsesyon vesaire, daha mental hastalıklar. Yani bunları total olarak çok güzel ele alıyor bence.
Burada sana çok ufak bir ekleme yapacağım.
Hı.
Mental hastalıklar kısmında. Bence Mare of Easttown e, bu psikoloğa gitme olsun, terapi alma konusu olsun bence çok smooth işliyor. Yani şey gibi vermiyor sana bu konuyu. İşte arkadaşlar terapiye gidin falan gibi vermiyor. Karakterler de zaten gitmek istemiyor. Abi ben niye gideyim? Ben kendimi çözebilecekken niye gideyim diyor mesela.
Aynen.
Mare öyle söylüyor. En sonunda hayat onu gitmeye ikna ediyor. Bu bence çok kıymetli dizide. Yani tutup sana işte yazar şey dememiş yani.
Kesinlikle.
Abi gidin falan gibi böyle zorlama dayatma bir şeyle gelmemiş. Onun yerine daha yumuşak bir geçiş yapmış. Bence bu da çok kıymetli tema konusunda.
Aynen, kesinlikle. Bu genel olarak dizinin yapısında var. Sana bir şey dikte etmiyor direkt olarak. Bir şeyleri hani koyuyor ortaya. Hani sen oradan bir şey almak istersen alıyorsun. O, o çok başarılı bir şey bence.
Bence de çok başarılı. Özellikle şey
Çünkü çok ince konular var işlenen. Ne bileyim ensest mevzusu. Bunlar ağır mevzular.
abi ağır ve hatta hani bu akraba ilişkileri mi akraba ilişkileri şeyinde dizi belli bir noktadan sonra korku filmi gibi ilerliyor.
Özellikle bir çocuk üstünden. Bunlar rahatsız edici konular.
Yani gerçekten korku filmi. Böyle izledim ben mesela.
Aynen.
Daldım gittim ulan ne oluyor falan diye. Açığa çıktığı noktalarda o twistleri de iyi vermişler. Karakterlerin kendi aralarındaki ilişkiler, işte kardeşiyle ilişkisi. Önce bir kardeşe gidiyor, yok o öbürü çıkıyor falan filan. Bu noktada dizi baymıyor da. Zaten konuşmak istememizin sebebi kıymetli olması. Yani bu tip şeyler konuşulmuyor.
Bunları düzgün bir dramayla buluşturmak çok zor bir şeydir. İnsanlar izleyip sekiz nokta dört vermesi de çok kıymetli bir şeydir. Yani ya siz ne diyorsunuz ya deyip böyle bir verecek bir sürü insan var. Ama bu kitleden arındırıp doğru mesajı doğru dedektiflik hikayesiyle birleştirince işte böyle iyi işler çıkıyor karşımıza. Tema açısından bunu ekleyebilirim. Bence e, şeyi konuşmadık. Polisiye noktasında da dizi iyi gidiyor. Yani küçük bir kasabada olabilecek maksimum gerginliği veriyor yani. Bu daha fazlası birazcık daha kurgu, fantazi, sci-fi bir şey eklemen gerekiyor ki ilgi çekicilik, merak unsuru artsın. Mare of Easttown'da bunların hiçbiri olmadığına göre bir noktada bir şey vermesi lazım ki bizim ilgimizi çeksin. O noktada bence Mare of Easttown e, bu akraba ilişkileri, senin dediğin bağımlılık konusu ve bir insanın psikolojik olarak nasıl çökebileceğiyle beraber güzel bir merak unsuru da inşa ediyor dizide.
Bence de kesinlikle. Sadece yani bir ufak eleştiri olarak hani hiç şeyini söylemedik. Ara ara bence odağı kaçıyor dizinin. Çok ufak.
Evet, onu ben de fark ettim.
Hani ara ara bazen polisiye ağır basacak gibi oluyor ama sonra biraz daha işte drama ön plana çıkıyor ama hikâye pek işlev katmıyor. Bence o konuda en zayıf kısım dizideki Siobhan. Çok ilginç bir isim. İlk defa dizide d duydum.
Şaban.
Bence o kızın şeyi
Genel karakter gelişimi bence en zayıf karakter gelişimi. Ama oyunculuğu da bir o kadar iyi.
Ha, aynen kesinlikle.
Bak.
Oyunculukları zaten onlara bir şey demiyoruz.
Ha bak. Ama ona yazılan en kötüsü. Öyle söyleyebilirim ancak.
Iıı, ya orada bence en gereksiz kısım şey, ııı, arkadaşlık ilişkileri vesaire.
Çünkü tam işlenemiyor.
Evet.
İşlenmeyince de gereksiz gibi geliyor. Aslında atıyorum bir bölüm fazla olsa işlense onu da iş yeriz yani. Ne, ne olacak?
Aynen. Bir tık havada kalıyor bence. Ama neyi çok iyi işliyor?
O
İşte kardeşinin intiharını atlatma eşiğini çok iyi işliyor. Ne yapıyor? İşte belgesel yapıyor.
Kesinlikle yüzde yüz katılıyorum.
Annesinden gizli saklı. Ya o trajediyi çok güzel veriyor. Hatta bir bölümde patlıyor ya en son. Hüngür hüngür ağlıyordu. Mesela onlar çok güzel yani ve onlar çok gerçek şeyler. Hani şey diyor ya mesela o çok dokunaklı bir cümle aslında. Hani keşke sen görseydin. Kardeşi asıyor ya kendini.
Evet.
İlk sen görseydin keşke diyor falan.
Evet. O mesela çok cümle bana çok gerçekçi hissettirmişti.
Evet.
Rahatsız edici, bir yandan da çok rahat ağızdan çıkabilecek bir kelime ya.
Evet.
O beni bayağı gerçekçi hissettirmişti.
Çok kırıcı da bir cümle ama çok da gerçek bir yandan.
Buradan, buradan e, madem bu kadar temayı beğendik, birazcık da gerçekçilik hissini konuşalım. Sen dedin zaten Şaban karakteri bayağı gerçekçi diye.
Hı hı.
Ben de buna şeyi söyleyerek ekleyeyim. Evan Peters'ın karakteri bence çok gerçek. Yani elbette Colin Zabel'mış bu arada.
Aynen.
Yani o saçma e, optimistliği ve
Aslında öyle de değil ya. Hani bir sakladığı bir tarafı var. Onu ilerleyen bölümlerde öğreniyoruz. Çok güzel bir kontrast oluşturuyor senaryoda.
kesinlikle, kesinlikle yüzde yüz katılıyorum sana.
Ya o ikisinin ilişkisi inanılmaz güzel ilerliyor. Hani hem mizahi olarak da keyifli ama bir yandan Hı.
Bak burada Colin karakteriyle ilgili, pardon lafını böldüm. Şunu ekleyeyim. O dediğin kontrast mevzusunda. Abi Colin karakteri, dizi bize diyor ki bak Colin kötü bir dedektif değil, iyi bir dedektif. Ama asla çözemiyor olayları.
Aynen.
Ki ortaya çıktığında ilk e, bunu bu kasabaya bu olayı çöz diye atadıklarında ilk çözüldüğü düşünülen mevzuda aslında ondan bir önceki çalışan bu özel dedektifin bulduğu notlarından yola çıkarak sonuca gitmiş oluyor.
Evet. Aynen.
Bence var ya bu inanılmaz düşünülmüş bir senaryo noktası.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten on numara düşünülmüş.
Ve çok da gerçekçi bir şey yani. Hani bir şeyi başaramıyor, üstüne konmuş gibi oluyor. Hatta üstüne konuyor ama bu çok da kötü değil yani baktığında.
Oğlum çünkü sonuç olarak çözüm, doğru kişiyi yakalıyor adam.
Evet.
Hani üstüne konsa bile sonuç olarak olayı bitirmiş oluyor yani. İyi bir şey yapmış oluyor. Ama bunu kötü bir yolla yapıyor ya.
Aynen.
İşte o hayatın kendisi gibi geldi bana izlerken.
Aynen. Kesinlikle. Her şey dizideki tüm yapılan her şey çok şey hissettiriyor işte. O gri alandan çıkmıyor asla. Ya empati de orada devreye giriyor ya.
Ne?
Hani dizideki tüm karakterlerle empati kurabiliyorsun yani.
Yüzde yüz.
Yani en böyle sinir olduğum karakterler mesela benim şeydi o ergenler vardı ya. Anladın mı? İlk bölümün sonunda şeyi dövüyorlardı falan.
Abi onlar ya.
Çocuğun adı Dylan'dı da kızın adını unuttum.
Dylan'la Brianna. Mesela o ikisi de çok gerçekçiydi. Onların böyle sahte kabadayılıkları acayip geçti bana.
Aynen. Ama dediğim gibi sahte. Onlar da tir tir titriyor, korkuyor aslında baktığında.
Özellikle Dylan'ın, e, gene spoiler, çocuğu kendinden olmadığını öğrendiği noktadaki yaşadığı o manyak saçmalaşma.
Evet.
Ya çocuğu da seviyor aslında çünkü bağ kuruyor ister istemez.
Evet.
Orada dizi şeyi de çok iyi veriyor. Yani bir insan senin kanından olmasa ona bağlanabilirsin yani. Bu kanından olacak diye bir şey yok yani. Onunla da iyi geçiniyor falan. O noktada bayağı iyi bence. Brianna'nın da en son hayatın gerçekleriyle tanıştıktan sonra daha böyle sus pus bir karaktere evrilmesi, o da çok gerçekçi hissettirdi bana.
Evet.
Çok iyiydi yani bu noktada. Beşinci bölümden itibaren her bölümde bunun üstüne olay olmayacak, sadece olan olayların devamını izleyecekmişiz gibi bir şey gelirken sürekli twist üstüne twist, twist üstüne twist, twist üstüne twist geliyor ve şey oluyorsun yani, lan ne oluyor ama daha ne çıkabilir ki falan oluyorsun. Daha da fazlası çıkıyor yani. O konuda da bence dizi gayet başarılıydı.
Bir de ben bir karaktere daha değineyim. Şeyini bilmiyorum, rütbesini bilmiyorum da kilise görevlisi vardı ya, Deacon. Bak o da çok ilginç bir karakterdi.
Aa evet.
Şimdi onun geçmişini tam bilmiyoruz. Bir taciz olayına karıştı mı, karışmadı mı? Orası muamma biraz. Onu bize dizi tam vermiyor. Ve bilerek de vermiyor ama orada güzel bir şey işliyor.
Ama onu bilerek de vermiyor bence.
Hani adam orada içi içini yiyor ya sürekli. Her bölüm ağlıyor işte, bara içmeye gidiyor, buna şey atıyorlar, kovuyorlar falan, dövüyorlar. O mesela bence güzel bir drama. Hani adamın geçmişini tam bilmiyoruz. Tam ne yaptığını.
Ondan önyargılı yaklaşıyorsun.
Aynen. İzleyici olarak da önyargılı yaklaşıyorsun. Onlar da önyargılı yaklaşıyor. Çünkü adam korkuyor aslında. Bu bence çok iyi bir perspektiften yaklaşıyor. Çünkü bu mesela herkesin başına gelebilir, anladın mı? Atıyorum biri öldürüldü.
Evet aga.
Sen o gün konuşuyorsun, tamam mı? Direkt baş şüphelisin. Korkup atıyorum bisikletini atıyor denize. Direkt delil karartma oluyor. Ve bunu sen de yapabiliriz, ben de yapabiliriz korkup.
Suç.
O bence çok güzel bir şey. Yerden yakalıyor.
Ki e, Mayor eğer davanın üstüne düşüp Colin'le beraber gitmeselerdi sonuna kadar adam büyük ihtimal girerdi içeri.
Aynen. Hatta şöyle diyeyim, şu an günümüzde böyle bir şey olsa büyük ihtimal ilk o adam tutuklanacaktı. Çünkü deliller ilk ilk onu gösteriyor çünkü.
Tüm ülkelerde böyle olur.
Önceden bir işte vukuat yaşanmış, şaibeli olsa da işte onunla çok yakın vesaire. Direkt anladın mı? Bitti gitti yani.
Ya karakterlerin hepsini böyle ayrı ayrı açsak hepsinin kendi içinde bizim hayatımızda yarattığı bir gerçeklik var yani. İlk başta söylemedik. Yönetmen Craig Zobel ve e, yaratıcı da Brad Ingelsby. Brad Ingelsby inanılmaz yazmış. Yani benim Diziye çok yükselmemin sebebi birazcık da senaryosu. Yani buradan şimdi plot twistleri konuşmaya geçeceğiz. Plot twistleri konuşmaya geçmeden önce mesela bir dizi izliyorsun. Plot twistleri seni çok etkiliyor, tamam mı? Ama dizinin en etkileyici kısımları sadece plot twistleri ise ya o aslında biraz o birazcık sende şey oluyor.
Onu unutuyorsun zaten.
Yalandan iyiymiş gibi hissettiriyor sana. Mare of Easttown öyle bir dizi değil.
Kesinlikle.
Mesela olayları unutsan bile yaşattığı hisleri, o işte karakter dramasını, zaten Mare karakterini kolay kolay unutamazsınız. Yani acayip empati yaptırıyor. O karakterin inadı, çocuklarıyla geçinememesi, eşiyle geçinememesi, işinde iyi olması, geçmiş başarılarını günümüze taşıyamaması, o hobisel başarılarını falan. Her şey çok gerçekçi hissettirdiği için dizi twistlerinden bağımsız da çok iyi bir noktada. Yani ekstra mesela iki twist eksik verse de çok iyi dizi. Büyük ihtimalle aşağı yukarı aynı puanı verirdim. Bu noktada bence çok farklılık yaratıyor dizi.
Kesinlikle. Bence de bak polisiyeyi full kaldır tamam mı? Öyle bile dizi çok ayaklarının üstünde duruyor.
Kesinlikle.
Yani bunu çok iyi dengelemişler.
Tuhaftır ama iyi yani.
Twist'lere giriyor muyuz?
Ufaktan twistleri.
Tamam.
Ben öncelikle şeyle başlayayım. beşinci bölümde Colin'in ölüşü. Abi inanılmaz beklemiyorsun ve oluyor lak diye.
Evet.
O an bir üzülüyorsun, bir üzülüyorsun. Böyle Allah'ım falan oluyorsun, ne oldu diyorsun.
Ve çok da kilit bir yerde oluyor ya.
O noktada
Her şey tam çözülecekken ve Mare'ın da en savunmasız kaldığı anda oluyor. Silahı yok, şeyi yok. O bölüm bayağı iyiydi yani.
o bölüm inanılmaz. beşinci bölüm zaten en iyi bölüm bence.
Ve bayağı gerçekçi yani adam. Mesela orada annesiyle diyaloğu çok iyi.
Ben şurada
Annesi tokat atıyor falan ya evine gidince.
uf evet ya, o
İnanılmaz. Oradaki ağlaması falan. O kadar gerçek ki.
annesini de direkt dinlemek istememesi, o da çok gerçekçi mesela.
Evet. Evet. Haklı yani. Çünkü mesela o da kullanıyor aslında Colin'i. Date'e çıkıyoruz şeyini. Kullanıyor yani. Uzaklaştırılıyor davadan.
Ben şeye değinmek istiyorum. Şu e, cinayetin artık şüphelisi çıkanlar. Abi John Ross, Billy Ross draması da istesen de istemesen de e, akrabanı, akrabanı demeyeyim de kardeşini, ananı, babanı o istemeden kayırma duygusunu çok iyi veriyor. İlk başta dizi diyor ki sana bak Billy o yaptı. Sonra aslında öbürü onun üstüne atmış gibi olmuş ve Billy de istemeden kabul etmiş ya.
Aynen.
Billy'nin kabul etmesinin sebebi de diğerinin, e, John'un ailesinin olması mesela. Bu o kadar böyle ince yazılmış ve o kadar sınırda yürüyen bir konu ki bunu dengede işlemek veya tarafsız anlatabilmek bence müthiş başarı. Yani düşünüyorum yazamazsın abi. Öbürü onun üstüne yıkıyor. O aslında kendi kuzeniyle ilişkiye giren o çıkıyor falan. Orada böyle o falan oluyorsun yani. İnanılmazdı bence o nokta.
Tabii abi yani onun duygusal ağırlığını yükleniyor orada. Ve sen izleyici olarak da ondan şüpheleniyorsun doğal olarak ilk gördüğünde. Ve oğlum ilk gördüğümde de şüphelenmiştim mesela o çekimlerden falan. Erin öldüğünde ilk, ilk, ilk ikisi geliyor ya bunların eve.
Hı hı.
Orada da bir hani onlara bir şey yapıyor. Odaklanıyor yani sahne olarak da. Onlara bir şey alıyor seni zaten izleyici olarak da.
Listene, listene giriyor yani.
Aynen listene alıyorsun. Abi onun dışında babası mesela. Babası da Dylan'ı vurdu mesela.
Babası çok iyiydi.
İlk bölümde o direkt hapiste mesela.
İş...
O da ayrı bir trajedi.
Bunların çocuklarının adı neydi?
Ryan aynen. Çocuğun adı Ryan. Bir de onun kız kardeşi vardı.
Abi Ryan'ın mesela işlenişi, çocuk kocaman adam olmuş dört sene de.
Yani Ryan'ın işlenişi acayip iyiydi. Cameron Mann de bence çok iyi oynuyor. O çocuk oyunculuk konusunda gördüğüm nadir iyilerden bir tanesi. Ve bazen çocuklar çok tuhaf oynuyor. Cameron bayağı iyi oynuyor ve onun yanında o karakterin de ister istemez babasına şey kondurmak istememesi, işte
Evet abi o da ne kadar ağır bir şey. Çocuk bir de ya. Ya o kadar ağır ki aslında.
İşte o, o beni bayağı vurmuştu yani.
Ba- bayağı ağır bir şey yani.
Bayağı vurmuştu. Benim gördüğüm en etkileyici twistlerden biri. Ben artık şeyde bitti zannettim. John'u attıkları anda ben dedim tam dizi bitiyor artık. Birazcık.
Ama yine bir şey hissi veriyor orada. Lan sanki bir şey daha olacak gibi hissi veriyor ya orada. Bir açık kapı daha var gibi.
Orada en fazla onun eşi yüzünden oluyor. Eşi sürekli ağlıyor ve Lori'ydi galiba kadının adı.
Evet Lori.
Lori sürekli sürekli ağlıyor.
Lori.
Yani o kadın zaten bir o kadına üzüle üzüle bitti dizi. Yok etti beni o kadın mesela ya.
Evet abi. Ve şey de çok kötü. Hani en yakın arkadaşı ya Mare.
Evet abi o
Abi çocuğunu hapse attırmak zorunda kalıyor. O eve geliş sahnesi buralar çok fenaydı ya.
bak orası deli germişti beni mesela. Deli gerdi orası beni.
Çok başarılı abi. Bak tüm karakterleri saydık dizideki hala atladıklarımız var. Daha beş altı tane var yani kafada.
Ya mesela şeyi atladım. E, o da benim için mesela çok büyük twist değil ama Chief Carter bak.
Hı,
Chief Carter karakterinin Mare'in elinden gelip çat diye rozetini alması, sen tatildesin artık deyip o azarı kayması mesela bana acayip gerçek geldi. Yani direkt attılar ya işten. Minik delir karartmada çat diye alırlar mesela. Çünkü abi o onun şey değil yani, babasının oğlu değil. Bu noktada Mare'in o anki psikolojisiyle saçmalaması ve saçmaladıktan sonra da hayat bunun bedelini ona yaşatması bence bu da güzel detaydı. Ve Chief Carter da burada böyle hani sıkı sıkı durması, onun yaşlılığı, hani oturmuşluğu bence güzel işti yani. O, o mesela onu hiç bahsetmedik. Şu an aklıma geldi. O da hoşuma gitmişti izlerken.
evet. Yani ona bakarsan şeyden de bahsetmek dedim ya daha bir sürü karakter var diye. Bu annesi kanser olan kız. Onların trajedisi apayrı mesela.
Abi o, o, o mesela onların
A- Daha daha çok var yani girebileceğin.
Mare'in ilk onu bulması, kadının sonra hemen dönüp ona iyi davranmaya başlaması falan acayip gerçek ya. Ki halbuki Mare üç yıl uğraşıp kızını bulamamış. Yani aslında uğraşmamış falan da değil yani.
Evet.
Orada o kadının taraf değiştirmesi bilmem ne. O çok enteresan da o işler yani. Abi fidye, fidye isteyenin farklı biri çıkacakmış gibi hani gelmesi ama aslında o işte uyuşturucu batağına düşen zenci çıkması falan.
Çok fazla böyle katmanlı şey var. Aynen.
O da mesela acayip iyi detaydı yani.
Evet.
İzlerken aa falan oldum böyle. Twistler bu kadardı yani, bahsedeceğimiz ekstra twist var mıydı bilmiyorum ama ayrı ayrı ben hepsini çok beğendim twistlerin. Ve ağır...
Ya sonu yok ya. Bir sürü twist var çünkü ara ara. Yani hepsini konuşmanın bir mantığı da yok yani. Ama genel olarak hepsi çok kaliteli ve senaryo olumlu etki ediyor yani.
Ha, bir de şundan bahsedeyim. Sosie Bacon'ın oynadığı, benim de ilk başta dediğim oyunculuğunu çok beğendim.
Hı hı.
Carrie karakteri. Onun da e, aslında Mare'in oğlunun bir iç yansıması olması ve ne kadar problemli bir ikili olmaları durumu yansıtıyor aslında. Yani Mare ilgisizlikten ve eşine düşkünlükten çocuğun problemlerini fark edememiş yani. Her şeyi çözmeye çalışsa da en son kendi de ikna oluyor ve ben asla tam iyileşemedim diyor. O noktası da bana birazcık öz farkındalık konusunda iyi bir değerlendirme gibi geldi. Hani herkes kendinin farkında olması lazım. Ee, bir nebze kendine de dikkat etmesi lazım kısmında iyi geldi. Ya bak, bütün her şeyi toparlayacak olursak bağımlılık, işe, işe düşkünlük, aileyi gözden kaçırma, dedektiflik, kasaba polisiyesi, mental sağlık, işte akraba ilişkileri, kendi aile ilişkileri noktası bak dokuz tane konu saydım. Nokta atışı değerlendirmeler var dizide.
Aynen.
Bak yemin ederim bir makale kadar etkili bazı noktalarda. Yani birebir anlatıyorsan yüksek vermemin en büyük sebebi bu.
Evet, bazı konularda belki.
İzliyorsun, asla sana dayatmıyor. O gri, sen çok iyi adlandırdın. O gri noktasında dizi hep orada yani.
Dizide bence herkes kendinden bir ya da birkaç parça bulmuştur bir şekilde. Bence bulması da lazım. Yani hani kim yani empati yapmamak mümkün değil bence dizide.
Bence de değil.
Yani her karakterle mutlaka ufaktan da olsa bir yerden yakalamıştır diye düşünüyorum. Bu çok önemli bir şey. Ve yani bunu yapabiliyorsa bir drama, işte ne olursa olsun film, dizi fark etmez.
Bence de.
Okey yani olmuştur o. Ve bunu hepsini çok iyi yapıyor.
Bence de.
Yani dizideki her karakteri anlıyorsun bir yerde. Ki hala değinmediğimiz bir sürü karakter var. Daha abisine değinmedik. Onun onun karısına değinmedik.
Aa bak o da var.
Çocuğun velayeti almak istemesi falan. Bir sürü konu var. Bir sürü konu var.
Hepsi çok iyi bu arada.
Hepsi çok iyi. Direkt açın izleyin yani. Hani sonu yok da daha bir saat iki saat konuşursun yani.
Ufaktan puanlarımızı verelim, sonra trivialarını dinleyelim. Ben dokuz veriyorum. Çok temiz bir dokuz. Mare of Easttown benim en beğendiğim kısa filmlerden biri oldu son yıllarda. Acayip iyiydi. dokuz veriyorum.
Ben sekiz buçuk veriyorum abi. O da şeyinden hani ara ara biraz sapmasından ötürü. O kadar. Çok temiz ama yani.
Yani
Dur, trivia verelim küçük. Ee, senin ilk videonun başına dediğin H B O Max'in en çok izlenen şeyi olmuş.
final bölümü gerçekten mi ya?
Ve giderek artmış izlenmeler.
Vay anasını.
Bunda şeyin de etkisi olmuştur. Pandemiye neresine denk geldi bilmiyorum dizi. iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi ya gene yarı pandemi bir dönem vardı.
Aynen. Onun da etkisi olmuştur kesinlikle. Şey de çok hoşuma gitmişti. İzlerken de fark etmiştim. Ee, Evan Peters şey diyor ya, Good Night Mare diyor. Sonra kendi de gülüyor orada.
Aa.
Orası bana biraz doğaçlama gibi gelmişti. Harbiden şey.
Good Nightmare gibi olacakmış.
Aynen, aynen. Good Night Mare gibi aynen. Onu şeyde eklemiş kendisi. Ha seçmeler aynen o seçmelerde şey yapmış.
Seçme, oyuncu seçme ya işte.
Öyle bir kelime oyununa gitmiş. Mare'la Lori gerçek hayatta arkadaşmış.
<laughs> Bilmiyordum lan ben bunu.
Bu güzel bir şey.
Gerçek.
Gerçekten diziye de yansımış yani o karakterlik ilişkileri.
Aa bak hiç böyle düşünmemiştim.
Aynen. Bu güzel bayağı.
Oğlum hiç arkadaş değiller gibiydi. Feci oynuyorlar o zaman ya.
Aynen. Bayağı iyi.
Julianne Nicholson bu arada Lori'nin de aktrisinin adı.
Evet. Ee, Mesela Ryan'ın kardeşine şey yapıyorlar ya, zorbalığa uğruyor. Orada kendini tutuyor son ana kadar. Erini öldürmesinin aksine mesela.
Evet.
O da mesela güzel bir şey aslında. Bir paralellik var yani üstüne düşündüğünde.
Evet abi, karak- çocuğun karakteri tutarlı yani.
Evet.
Bu da aile yapısının bozuk olmasının çocukta e, sahiplenme içgüdüsü yaratabileceğini gösteriyor bence. Bir de trivia olarak bir şey vereyim.
Ondan sonra abi
Abi şey çok iyiydi. Ryan'ın silahı aldığı o yaşlı kadınlara sürekli hırsız gelmesi ve Ryan'ın sadece bir kere girmesi acayip iyiydi.
kesinlikle.
Kimse dikkat etmiyor ya ona. Zaten giriyor bu salaklar her yere açık bırakıyor falan diye. Abi o mesele var ya nasıl düşündünüz falan dedim ya.
Aynen.
Acayip iyiydi bence.
Abi bir de şu e, ilk başta ilk bölüm olması lazım. Bir çizim yapıyor ya Mare. Şeye benziyor diyor o yaşlı kadın. Ölüyor ya sonra.
Ha.
Abi o çekimlerde de o kadın vefat etmiş.
Ciddi misin?
Evet. Hani öyle de bir şey olmuş.
Rip.
Cenaze bir şeyi sahnesi var.
Evet.
Öyle bir olay olmuş. Onun dışında bir trivia daha. Guy Pearce en son gidiyor ya arabayla.
Evet.
Abi Memento'daki aynı arabaymış o. Model olarak.
<laughs> Güzel triviaymış bu.
Bir de Guy Pearce'le ilgili hiç değinmedik. Şey, şeyi güzel veriyor.
Dizinin en düz karakteri olduğu için olabilir ya.
Aynen. Ama bir, bir yandan da çok güzel destekliyor ve ben bir ara ondan çok şüphelendim. Çünkü hani büyük bir oyuncu işte kasabanın dışından geliyor.
Ben
Mare'le yakınlık kurmaya çalışıyor falan. Şey güzel şaşırtıyor bence dizi. Ama en son baktığında sadece bir karakter yani.
a- adam da işinden gücünde, işine gücüne devam eden bir biri yani sonuç olarak.
Aynen. Çünkü bu tür eserleri izlerken hep bir paranoyaya bağlıyorsun ya. Ondan bir şey çıkacak mı, bundan bir şey çıkacak mı falan.
O
Orada güzel bir şey yapıyor dizi.
şaşırtmayı iyi veriyor.
Evet.
Ya karakterler dediğimiz gibi illaki atladığımız olmuştur. Çok derinine girdik de bayağı vardı ya. Böyle özenle yazmışlar yani diziyi. Çok özenmiş Brett abimiz.
Aynen. Hatta yani bilmiyorum da böyle profesyonel birisi falan çok daha böyle şey yapabilir yani.
Bir so
Anlayabilir muhtemelen. Çok fazla incelenecek noktası vardır karakterlerin muhtemelen.
yüzde yüz aynı noktadayım seninle. Ee, ben bu arada bir şey önereyim. The Way Back diye bir filmi var Brett abimizin.
Hı hı.
Yazarı kendisi galiba. Yönetmeni kendisi mi bakayım hemen. Ee, yönetmeni Gavin O'Connor'mış. Ama yazarı kendisi. Way Back bence underrated bir film. Buradan da onu söyleyeyim. Way Back de aynı aile teması ya da işte Mare karakterinin yaşadığı o geçmişi geleceğe taşıma, işte huzura erme noktasında The Way Back de bence iyi bir basketbol filmi. Yarı basket diyeyim. Güzel bir film, buradan vereyim. Belki spor filmi önerisi falan yaparız reçetede.
Okey.
Orada tekrardan söylerim. Alp'cim var mı ekle- eklemek istediğin başka bir şey?
Abi valla baktığında konuşacak çok fazla şey var daha ama sonu yok. Yani bence yeterince değindik bile. Fazla bile değindik bazı şeylere.
Bence de.
Gidin izleyin yani direkt.
Kesinlikle gidin izleyin. Ee, izlerken belli noktalarda e, dikkatli izleyin. Güzel bir dizi. Çok detay içeren bir dizi. Yazarının, yönetmeninin diğer işlerine de bakın. Gerçekten iyi yazar ve yönetmenle çalışmışlar. Biz kaçıyoruz. FITIK Özel bu kadardı. Dizinin bütün detaylarını yatırdık. Last of Us'ın ikinci sezonu. Born Again'in ilk sezonu. Onun dışında e, Fantastic Dörtlü'nün filmden önceki düşüncelerimizi içeren FITIK Özellerimizi gidip izleyebilirsiniz.
Evet, bir de yirmi sekiz serisi.
Başka yirmi sekiz serisi o antibiyotik özelimiz. Ona da gidip izleyebilirsiniz. Bir sonraki FITIK özelimiz büyük ihtimal bir animasyon ziyareti olacaktır diye düşünüyoruz biz. Biz kaçtık. Görüşmek üzere. Bütün podcastlerimizi sizi bekliyoruz. Bay bay.